Hadi. Evet arkadaşlar selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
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 Yok oğlum Darkness'ın iyi.
Allah Allah.
Yok o
Of kalite çok iyi.
Aga
çarpılar bok gibi
Blok
blok
amına.
gelsin diyenler bir like atsın.
Amına koyayım ben dalgıç olmuşum yine.
Ya.
Evet Z Bulut o karakter ne öyle?
Toprak ebene dalmaya gidiyorum.
O Bulut Peyton ben şimdi arkadaşlar ben challenge yapacağım sizin için.
Zengin işi oğlum.
Dın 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 dın.
Tekte gitti.
Oğlum oyun bitti mi lan?
Ne oldu? Yok yok daha var.
Dur dur çık beyler quit atın.
Gelsin diye.
Ha, böyle böyle ekran şey
Ha hileyle. Oğlum hileyle yapıyordum.
Şu oğlum şu, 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 ya ritüel kanka yapacağız.
Arkadaşlar ben niye bu kadar tipsim ya? Oğlum Bulut seninki çok havalı ya.
Ay ya zengin işi.
Arda zaten ne öptüm Plüton'dan gelmiş.
Amına koyayım ben 50 metre dalıştan çıktım amına.
Aa blok. Beyler şimdi hepiniz bana bakın izleyin. Hileyim ha ben.
Magma götlü.
Allah yapamadım.
Magma götlü bulut.
Bak bu götlü bunu.
Ya.
Öylesin abi. Aa.
Bazen ismi yeşil bazen ismi şey. Arkadaş olduğu için mi?
Ay arkadaşların hepsi yeşil.
Lan lan
Oğlum ciddi
Salak.
lan oğlum.
misin?
Lan.
Aa!
Salak.
Ne oldu ona?
Oğlum adam çok kötü.
Geride kaldı işte.
Ciddi ciddi öldüm lan.
Ya Full HD çektim videoya. Başından sonuna kadar.
4K ne? 4K Full HD.
Evet aramızdaki en iyi.
Geceler.
Üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni
Abi.
Şimdi ne vardı? Laser Dash.
Aha.
Ah be.
Hangi çocuğun?
Sana yorum yapan.
Oyun Yunus.
Uy.
Oyununuz selamlar kardeş. Bak iç yerden geçti bak.
Of hile ya.
Amına koyayım.
Oğlum korktum lan.
Hile.
Hadi be.
Lazer geliyor.
Sen ne yapıyorsun toprak?
Kara geceler. Lan zenci. He.
İmot atıyor amına koyduğum zencisi. Boğayım ben amına.
Rrrr.
Boğa hırlıyor mu?
Oo.
Evet oğlum bağırlıyor.
Abo.
Allah belanı.
Burada biri ölecek ama. Aa helal lan. Bizim okuldakiler olsa öldüydü.
ah.
Sizin okuldakiler otistik mi o zaman herhalde?
Arda duymasınlar ha. Çıkışa basarlar.
He. Abi ben de otistik gibi öldüm. Evet.
Alışacağız kanka alışacağız ya.
Finalimiz Darkness vs Kral SDV.
Üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni.
İkisi de birbirinden otistik.
Ya amına koyduğumun zencisi tipine bak şunun. Oldu haydi. Hitler Bey.
Blok dash Oy toprağa bak toprağa ne yapıyor?
Dalga 2'ye geçtik Darkness.
Gel gel.
O Darkness dalga 2'yi güzel geçti. Kral SDV 3. dalgada ne yapacak? Kral SDV mükemmel bir hareket.
Al geç abi dedim al geç.
XX Darkness.
Allahu Ekber Allahu Ekber.
Oo Arda o taktiği yapamadı.
Amına.
Kral SDV'ye geri geldik.
Bir piksel.
Ya da iki dalga.
Ya bak emot basıp duruyor sinirimi bozuyor.
Ama ben burada nasıl öldüm ya?
Kodumun zencisi.
Artık iki dalgada bir değişeceğiz arkadaşlar.
Seni Fransa'ya göndereceğim oğlum. 1800'lü yıllara.
Arda.
Ananı.
Bir de bana diyor ya.
Oğlum şu double jump'ı yapmaman lazım bazı yerlerde.
Abi.
Ve ilk roundumuzu kazananı
Üzerime titreyen birçok söz.
Yok. Evet Kral SDV 1 winle önümüzde şu an var.
Arda engelli misin?
Olabilir kardeşim.
Evet blok deşimize başladık.
Otizmliyim ama Discord moderatörüyüm.
Aynen reklam olmuş olur.
Void Role Play Roblox tabi.
Void Ro- arkadaşlar açıklamaya koyarız.
Tabi. O koymazsa ben link atarım.
<laughs> Yakalandık.
Ha ha ha.
Reis anladı mülle. Oo Bulut yaptı.
Yaptım.
Kodumun zencisi.
Oo ben de yaptım.
Magma götlü gel.
Arda benden sana gelsin Arda.
Magma götlü.
Oha lan emoji ile geçtim lan orayı.
Magma götlü.
Eee Arda sana gelsin Arda.
Oğlum hepimiz aynı anda konuşmayın ya vallahi bak.
Magma götlü.
Tamam.
Ha, ha.
Var var sende emoji olsa bu şu an burası çok biz yargı aldıydı da. Tam mesela biri geçecek ya sonunda punch atıyorum ben habire onlara.
Bak bu punch'ı bana net atacak. Ben hissediyorum bunu. Abi hadi ama.
Oo geldi bizim map. İşte bu. Kanka Zenci nasıl öldü?
Ya o şeyi denedim oradan yanına doğru gitti kanal.
Bir önceki bir önceki şampiyonumuz gitti.
Kesinlikle aynı anayasa ve oğlum kesinlikle.
Düşerler.
Yarasın buraya da bas pustu.
Ali biraz kaşındı.
Hop.
Ha, o.
Hayır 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 zıplayamadım zıplayamadım.
Bu.
Amına koyayım.
Bulut da gitti. Arda ile ben final.
Ben bilgisayardan izliyorum.
Hentai.
Buradan
Evet şimdi arkadaşlar finaldeyiz.
Onur Reis sendeyiz.
Hentai'ciler Birliği.
Evet Onur Reis. Sendeyiz.
Bu arada arkadaşlar bu yan kanalım. Valorant videosunun yan kanalı. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz.
Buradan vlog gelecek diyor Ali.
Hayır. Demiyorum. Kara gece. Bu benden size gelsin.
Ben drift atıyorum. Amına.
Arda uzağa gitti o yüzden Arda'nın sesine bas pus tut koyamayacağım.
Oradan bile gelir o geri sesi onun.
Aa.
Bir konuş bakayım.
Aa.
Yine geliyor lan.
Aa.
Ya.
Ne? Ya bir de ona diyor.
Kral SDV hadi ya. Bu arada arkadaşlar bu kanaldan görenler de ana kanala abone olmayı Her şeyin linki açıklamada var.
Polisler seni arıyor.
Discord sunucu her şey yani.
Arda'nın ifşaları da.
Seni ben.
Ekipman özelliklerim de YouTube'un açıklama kısmında var arkadaşlar. Her şeye ulaşabilirsiniz.
Oğlum bu kim?
Evet Toprak bir poz ver bakayım kameralara.
Kara geceler.
Ya abi.
Arda benden sana gelsin.
Oo ben buraya hemen geçiyorum.
Arda benden sana gelmesin bu. Arda benden sana gelmesin bu.
Allah belanı.
Bulut hava atarken geberdi yine arkadaşlar. Easter egg bu. Yürüyen easter egg. Laser Dash.
Abi.
Leyen.
Asıl tam burada yumruk bak.
Ne çok sözüm var.
Lazere doğru atacaksın.
Beni bekleyen.
Atarım bak şimdi kaşınma.
Ne çok hösüm var tükenebilir.
Oha lan.
Yani
Benim işim uğraş.
Birader kırın blokları kırın.
Lan donduruyor.
Ye. Lan lazerin içindeyim ben.
Video izleyenlere duyuru. Toprak yaşamayacak iki dakikaya.
Of abi favori map geldi. Evet arkadaşlar şu anda kaybedersek Zenci 2 olacak o yüzden o fırsatı vermemem lazım.
Saygı dolu.
Bu sefer oynayalım.
Toprak seni niye götür?
Altına güvendiğim dağlarım tutuldu ama ananı.
Hayır.
<laughs> Lan o nasıl oldu?
İnşallah rahat olursunuz ama ya.
Ben olmam.
Hayır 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 hayır.
Blokla blok ya abi punch lazım.
Aa.
<laughs> Abo. Enayi eyvallah.
Allah belanı.
Vay.
Abi.
Yallah.
Dalga 15'te geliyormuş bu arada bu anlık.
Her, herkeste bir tane kazanma var bir bende yok ha.
1 1 1 0 tamam.
Sıfır.
Şu anda skor tablosu ekrana bir yere gelmiştir havalı editli şekilde. O sırada şey <laughs> bir sadece ya default yazı var.
Haberiniz olsun.
İlk elenen çok pis yine üzülecek.
İnşallah ben olmam.
İnşallah bulut olur.
Şuraya gelenleri bloklayayım diyecektim. Aa orada orada orada.
Lan.
Aa.
Orada darkness darkness darkness.
Ya o
Darkness'ımı alalım.
Doğru diyor ya.
Beyler Bulut bana beddua etmiş dedim ben.
Ya dur benim o gülüşüm var atamıyorum.
Ben editte bakacağım.
Oraya da bas boost yapacağım.
Ne diyor ya? Ne diyor ya?
Çok terbiyeliyim oğlum ben. Bana bakma. Ben ciğerlerimi sallıyorum.
Of.
Toprak Bey siz beni burada böyle engellemiştiniz değil mi?
Kim ben ne alaka?
Evet. Yani bak.
1 1 1 0'da Bulut kazanırsa 1 1 1 1. Herkes eşit olacak.
Yani var.
Bir bir patapim.
Brr brr patapim.
Vurma eşek.
Tre
Kuru
Lan oğlum düşeceksin.
Sabrım aslında
Ee, adam yapıyor bu sporu.
Abi adam dodge atıyor ama.
güvendi. O zaman Arda benden sağ gelsin.
Uf. Hadi iki blok.
Arda sıç.
Koy bastı buraya da. Buraya da bas.
Sen yaptın oğlum.
Bur o her yere bas var video.
17.
17'de geldi. Geldi şimdi.
17 geldi.
Geldi beyler.
Aha.
Uf tamam.
Tamam ben de yırttım.
Ne?
Aa burada öldü Bulut. Bu arkasın. Aa, taktiğe baksana.
Hayır hayır hayır.
Aa. Tam da Bulut düşüyormuş.
Tükenip bitmeyen sabrım
Yok oğlum. Şey yaptım.
Tam da Bulut düşüyormuş.
Tükenip bitmeyen sabrım Hayır
Yok oğlum. Şey yaptım.
Aa.
hayır hayır.
20 dakika olmuş bile o oğlum video. Zenci olmuş bu serde ya.
<laughs> Ciddi zenci ama.
Tamam beyler hadi artık tryhard oynayın bak başta herkes çok çabuk ölüyor biraz ciddi oy.
Hatta bu direkt kömür olmuş.
Ya bak.
Bu zen benden zenciye gelsin. Hadi bakalım.
Ananı.
Oh yeah.
Arda Nana ipiyor.
Abi ama o kırılması lazım.
O laser dash.
Of şansa bak nasıl geliyor böyle ya.
Kırın şunu. Kırın şunu. Uf çok güzel geçti.
Oo zenci
Oğlum lan
Sen benim gördün mü?
zenci. Gördüm gördüm.
Yine final aynı. Ve yine Block Dash Endless.
Benim bilgisayar kaldırma Ali.
Kaldırır herhalde.
Kaldırır ya.
Sen de her şey öyle diyorsun.
Ay, Kaldırır kaldırır.
Ya Arda.
Arda şakalığa başladı.
Dur şunu da, dur dur. Dur. Lan oğlum.
Tamam Arda.
Aa kulağım çarptı şerefsiz.
Arda tamam tamam. Geçiş tam o oraya da bir geçiş koyarız artık.
Toksik olmak şakomayın olmak.
Mavişim mavilendim orada Cristiano Ronaldo geliyor. Ya da Arda Arda da spor vlog editini koyacağım.
Ya hayır.
Böyle bak.
Evet evet evet.
Hayır.
Hayır müzik geliyor ya. Müzik
Olmaz o. O olmaz.
Lan!
Lan oğlum.
O nasıl oldu?
Bro what are you doing bro?
Sen sen, sen benim.
Tamam artık oyun modlarımız değişiyor. Hemen ayarlayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet, Honey Drop'la başlıyoruz.
Oo güzel.
Ez bro ya.
Honey drop hiç kazanamıyordum ama neyse.
Oğlum bu çok güzel işte. Burada burada da ölmeyin bak. 4 kişi koskoca katman var.
Uzay Honey Drop'u hatırlıyor musun?
Kimler en üstte? O Bulut Baba'ya ilk düştü. O benim arkamdan iki, oğlum 2023 ne güzel.
Ya.
Pelerin gibi. Aa Bulut'unki daha havalı.
Arda'nın önünü keseceğim.
Bulut Sigma. Yetenekler var değil mi?
Yok yok.
Oh iyi var.
Hayır.
Aşağı beklerim ha.
Arkadaşlar bir edit daha mavi mavi lan.
Gel lan.
Lan Darkness. Darkness beraber oynayacağız Darkness. Darkness o ağzına. Aha. Darkness sen daha aşağı düştün değil mi? Aa herkes bu katta lan.
Yo. Hayır.
Arda seni mi düşürdüm ben?
Evet.
Gelme lan. Abi hayır ya.
Şapkanı sikeyim.
Yapar mıyım? Tamam.
Ben
Lan.
Hayır.
Zenci git lan zenci.
Uçtum uçtum.
ben alt katmanı
Zenci. A
Ananı.
yiyorum amına koyayım.
abisiniz.
Oh.
Kim öldü?
Arda mı?
Yo.
Bulut la.
Bulut Arda.
Ben alt katmanı yedim amına koyayım.
Oğlum nasıl?
Yedim yedim. Yedim amına.
Abinizin yeni emosu nasıl arkadaşlar? Tipim nasıl?
Yarak.
İlk Bulut öldü.
Mavişim
Şu an Bulut 2. Ben 1, herkes 1. Şu an Bulut ama hala önde. Block Dash Remastered oynuyoruz bugün.
Bır bır patapim bır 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 bır
Uf.
Bir sürü
Aa Tokyo amına.
patapim.
bir sürü Block Dash var.
Ne kokuyor?
Tokyo dedim amına. Ne kokuyor?
Kokuyor.
Nasıl anladın?
Az fıs fıs sıksana. 4-5 fıs sık işte. Etrafa ama hep aynı yere sıkma da.
Abi oyunun kasıyor bu ne biçim?
Ya biri beni bir kez bloklamasa.
Aa gay.
O Bulut ASMR kulaklar gitti. Şey koyacağım buraya da bir tane örümcek adam var ya ASMR yapıyor.
Hı?
Ee, daha sonra
Sana diyorum.
Aa remastered'a bak. O ne lan?
Yukarıdan bir şey geçti ama.
Yıldız kaydı. Tamam Zenci hadi avans olsun sana. Şaka yaptım oğlum. Ama bu avans hadi geç geçen bitire avans
Tamam.
Aura. Ay.
O slash Game Theory.
Slash gate
Ya Fiorella kaçsana ya.
Ya bu zenci mal mal yürüyor abi. Oğlum kırıldıktan sonra Aa, bu da yürüyor. Oğlum.
Oğlum siz hiçbir şey yapmıyorsunuz zıplamıyorsunuz olduğunuz yerde.
Zenci bak bak geliyor yürü. Sana bu oyunu kazandırtmayacağım oğlum.
Arda ben senin var ya.
Sana bu oyunu asla kazan. Sana targetlandım zenci.
Hayır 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 düştüm.
Ya zenci!
Aa zenci zenci zenci.
Ay!
Ay ay.
Yes. Oh yes.
Yes yes yes.
Abi ben bu zenciyi döverim.
Ben sen rahatta kal targetlandım.
İkimiz mi kaldık? Ali ikimiz mi kaldık?
Yok üçümüz varız.
Ha.
Bu öldüydü.
Şerefsiz.
Bu öldüydü. Arda daha önce daha önce öldü.
Bu şerefsizi döveceğim ben.
Toprağın ben önünü kestim orada. Çıkarız.
Evet arkadaşlar vlogumuz şimdi geliyor.
Ya.
Geçiş yap böyle.
İnanmayın arkadaşlar bu zenci full yalan söylüyor. <laughs> Mesela buna da basmış.
Denedim.
Mesela buna da bas puslut derken ona da bas yap. Kendi dediğini.
e zaten oğlum her yer bas buz olsun da hani.
Şimdi benim dediğimi de yap.
Tamam.
Ama bu ayı oğlu ayı gelip
Ya ben ne yapıyorum? Aa ayıp ediyorsun. Kodumun zencisi.
Aa.
Bak götünü siliyor peçete çıkarıyor.
Yalnız
Toprak in aşağı.
Şu bloğu kırmazsam içimde kalır.
popişim fena.
Eyvah lan düşüyorum. Heh.
Kral senin arka tampon.
İn aşağı toprak in aşağı.
Oo beyler zorlaştı beyler bak remastered özelliği ha bunlar.
Oğlum bu ne lan?
Bu ne lan?
Normalde yok.
Ballerino cappuccino. <laughs>
Evet Block Dash Endless bakalım büyük mücadele. 3 dalga birini 3 dalga birini izleyeceğiz arkadaşlar. Sessizlik. Arkadan bu Arda video izliyor.
Sen önden git lan.
Tamam.
Aferin.
Bak kapı gibi açtım.
Dördünü de kırıyor.
<laughs> Kapı gibi açtım.
Bak it, it- ittiriyor beni böyle. Abi şu an webcam olacak işte.
Aa, enayi
Hadi hadi.
Abi webcam olsa
zenci.
Şu an webcam olacak Arda böyle böyle arkada.
insanlar anlayacak. Açayım.
Flashbang.
Oy çok güzel oldu.
Flash yedim amına.
Flashbang.
Şimdi oraya
Beyler hakkınızı helal edin. Amına koyayım ben gittim.
Düştüm ben yere.
Böyle
Spotify, YouTube.
Oo beyler.
Oğlum bu ne lan?
Bu ne lan?
Beyler ben geçtim.
Oğlum ne oluyor?
Bulut yer aydı.
Zenci de geçti. Yo Zenci geçemedi.
Yes!
Sen malsın he.
Bak son anda zıpladım.
Geri zekalısın.
Arda oğlum.
Denenen.
Herkesin gülüşü bir farklı ya.
Şanzıman çekmiyor mu? O şans, şanzıman ne? Vites çekmiyor mu diyecektim şanzıman dedim.
Denenen. Aa. Denenen.
Ay.
Var ya dalga 14 yazdı ya. Dalgayı görür görmez kaçacaktım olmadı.
Dalga 14.
Dalgayı görür görür.
Gördü dalgayı.
Dediğim alamı ne?
Arda sen gülüşünü.
Ya sen bir sus amın dedim.
Money drop.
Buraya da ne koyacağım bildim.
Abi ben plana göre uyuyorum o zaman bütün her aşağı yiyorum ben.
Sonunda şey. Mimik hiç hareketler.
Yeme.
Oo hepiniz düştünüz lan. Beğen üstte keyif yapayım biraz.
Ben aşağıyı yiyorum ben.
Koşma eşek koşma.
Abi ben düştüm.
Orada nasıl?
Onu nasıl becerdin?
Sen niye hep bunda yeniliyorsun?
Oğlum bu çok basit lan. Bomboş yürü bari.
Aga şimdi bir tane dal oluyor ya. O dalı ben oraya koyan developer'ın. Onu hitbox'ını yapan developer'a kadar.
Şu an şey böyle boş boş konuşan elemanlar var ya onu koyacağım.
Develop.
Ne ne ne? Ne ne ne?
Lan oğlum zenci kafamda yürüdün 5 saat lan.
Aşiretimizin
Abi ben yapmadım diyorum sen bana inanmıyorsun.
Dur bir Zenci sen onu ver bana ama.
Oo beyler remesi.
Oha bu ne bu ne?
Beyler beyler beyler.
Bu ne lan?
Oh yes bu Oo beyler dolaştı beyler beyler beyler. Oğlum çok iyi lan çok iyi lan o. Hadi bakalım hadi bakalım.
ben takla attım orada gördün.
Oğlum atıyorum lan.
Oğlum çok iyi lan çok iyi lan oğlum.
Ya.
Ya var ya aslında bu
Zenci Zenci Zenci. Zenciyi grupta çıkarıyoruz beyler.
Kırdım lan çık oranın üstünden. Lan bana çarptı.
Gerizekalı. Ma.
İstemeden blok attım amına.
Olsun olsun.
İyi ba oğlum bunda bulut kazansaydı yalnız adam 5 oluyordu video bitiyordu.
Onun Aa kanka.
Ha Arda yine düştü.
Ben daha ben siz de en alttasınız bak abiniz nerede ya? Beyler zorlaşmaya başladı. Bak zorlaşınca ölmeyin artık hadi yapalım.
Aynen baba ya. Ölenler bot mu?
Bak o zorlaş bak bak başladı zorlaşmaya hadi. Bulut yalnız var ya sonradan başladı felaket he.
Tamam baba sensin.
Adam bir bak ilk 3 maç oynamadı.
No no.
Üçüncü maçtan sonra 4 win hepimiz ama sattığım için de birader artık yeniyim ya. Selamünaleyküm.
Ben Köfo Paşa.
Tamam buraya da zencinin spor bloketini koyacağım. Selamünaleyküm. Ben Kepopasa.
Ee,
Oo Bulut ne yaptın lan?
Kanka.
Oğlum Bulut en azından oynamayı biliyor ya. He, he, bu arada <laughs> Ananı. Bulut var ya boku bokuna geçti. <laughs> Dalga 23.
Aa yaptım. Hayır fazla yaptım ama.
Oho o kadar mı gittin?
Uçtu uçtu.
<laughs> Ve arkadaşlar videomuz devam ediyor. Dakika 55 oldu artık.
Ve
Oha ben de dördüm. 4 4 2 1'iz arkadaşlar. Arda gir.
Toprak ne yapıyor? Sonra Arda bir KMK dövüş gidiyor 2 saat.
Si un rival puede marcarnos cuatro goles a nosotros, nosotros le podemos marcar seis.
Konuşan gay.
Yalnız kral ben değil. Yalnız kral ben değil.
Tamam. Beyler var ya bunu koymazsam videoya en adi işleri. Tamam zenci gaymiş.
Ya bak koşturuyor.
Abi Bulut harbi iyi oynuyor bu arada. Çocuğun hakkını yemeyin abi. Bir tek hala adamla en üstte biz varız. Biz de <laughs> düştük artık.
Allah belanı.
<laughs> ya oğlum bak koşma koşma.
ya yine geldi.
Ya bismillahirrahmanirrahim. Oh be git başka yoluna ya.
Gelme toprak. Gelme.
Bulut hep posta alıyor. <laughs> git onun yanına git.
Gelme, gelme. Gel olsun.
Selam aleyküm.
<laughs> ben yapamam.
Allah belanı.
Ya gel.
Oğlum çok güzel çektim senin düşüşünü.
Hayır.
Lan Bulut da düştü.
Oğlum.
Arda senin altında bak Zenci hadi yapabilirsin bu sefer sakin oyna.
Hı hı.
Helal Arda bak seni çekiyorum videoyu şu an full işte hadi.
Beyler bir altyapı çalışmamız var da. <laughs> İki dakika bekleyin mi?
Oğlum alt taraf yok oluyor lan.
Onun avradını. Dur dur dur.
Vallahi bence şimdiden gelin diyeyim ben size.
lan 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 lan. Oh, şansıma bloğa düştüm.
Arda gelme Arda.
Sen gelme oğlum sen geliyorsun.
Zenci git lan.
Bulut.
Ya.
Oğlum çok riskli. Bismillah. Hepinizi kayda alacak şekilde he.
Abi ben gittim.
Oo dörtlü burada. Allah Arda hadi ya. O da orada.
Arda.
Ya ben bu toprağı döverim ama bak şimdi.
Bu arada oradan oraya atlanıyor ama tam en uçta atlaman lazım.
Ben havada.
Ya oğlum ben gidiyorum ya çekil.
Birader bundan sonra ölüm kalım. Ka- ben kazanırsam çünkü oyun bitecek. Ben de dördüm sen de dörtsün.
O zaman bana kazandırın beyler.
Yok oğlum video bitsin diye uğraşıyorum ben.
Hayır lan.
Bu arada finale kalırsak Bulut'la biz her türlü bitiyor oyun. Zencinin kazanması lazım biri. Zenci- Zencinin her türlü tüm maçı kazanması lazım şu an. Hem bunu kazan hem de aha en sevdiğim.
En sevmediğim ne oluyordu ya ya?
Lan oğlum.
Aha hadi lan Zenci. Aha oğlum bu ne?
Lan oğlum.
Oğlum geçin artık şunları lan.
Aa zenci düştü.
Yok lan bu düştü yalan atıyor.
Ya ve bir saat olmuş arkadaşlar. Kaç siz kaç dakika izliyorsunuz bilmiyorum ama ve final maçı 4-4.
CS Eyüp spor maçı var.
Block Dash Endless'ımız başlasın abi. Endless bak. Bir öğlene kadar bitmiyor hadi bakalım.
Victor Osimhen var ha.
Abi ne alaka?
Ya ben Zenci'yle konuşmuyorum.
Oo.
O senin tip niye böyle lan?
Ya kank adam Google'dan bakıyor kadroya ya. Abi ciddi misin ya? Kaç yıl önceki fotoğraflar var orada. Lan oğlum maç, Maçkolik bari yükle ya.
Sen
Zenci gider misin odadan dışarı çık. Ya git dışarı çık vallahi diyorum.
güldürme beni toprak.
Mal mal ya izle ya da git abim ya.
Uçtum.
Çimen ne biliyorsunuz mu?
Oğlum komik değil değil. Çimen
Yo belki o çocuk gülüyor şu an.
Hangi çocuk amına koyayım?
Hangisi?
Yorum yazanı var ya unuttum ismini ya.
He daha ismini bilmiyorsun ağla bebe amına. Aha.
Şey oğlum işte Can Ali. Cin Ali.
Sus sus. Ya toprak git vallahi diyorum evden git ya.
Toprak
tamam tamam.
Ba ama ba vallahi gram gülmüyorum bak.
güldürme öleceğim şimdi.
Gülenler eksi bir milyon yaş. Zenci yüzünden izleyen kitlemiz düşüyor amına koyayım. Şimdi videonun analytics'inde yaş aralığı 03 yazacak.
İyiyiz oğlum onlar beni kırmaz zencileri seviyorum ben.
Ya toprak ne yapacaksın?
O kadar küçükler ki zenci ne yazacaklar anasını yorum.
Bir domuz.
Bulut eyvallah kafandan çıktım da.
Adam uçuyor kafamdan.
Oha bir de double jump.
Oh yeah bro.
Yapma be. Abi
Lan o.
Aha, aha.
şurada kırılacak şey vardı bir saat boyunca kırılmadı delireceğim ya.
Lan oğlum. Uçtum.
Hadi düş hadi düş.
Nine nine.
Nane yedim.
Ah.
Sıkıntı benim.
Ah be.
Comeback 4-2'den 5-4 win alıyoruz. Bu videoluk bizden bu.
Ve arkadaşlar bu bir şakaydı. Bilgisayardan ben oynuyordum. Ee, yalan atıyorum.